Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kanada'da kullanılan ambulanslardan bir tanesinin arka kabinini hızlıca tanıtmak istiyorum. İlerleyen videolarımızda tek tek özellikli malzemeleri göstereceğim. İşte defibrilatörü, ana sedyeyi, diğer çantaları. Ancak bu bölümde genel bir giriş gibi kabaca neler var, tasarımı neye benziyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Arka kabinde aslında standart birçok ambulansta bulunduğu şekliyle, ancak bazı güzel detaylar var sizlerle paylaşmak istediğim. Ana sedyemiz burada. Ana sedyemiz Stryker marka. Bu bataryalı pilli bir sistem ve hidrolikli, oldukça işimizi kolaylaştırıyor görevimizi burada yaparken. Çok fazla yük taşımak zorunda kalmıyoruz. Düğmeyle opere ediyoruz. Aşağı yukarı hastayı indirip kaldırıyor rahatça. Ambulansı yüklerken de yine aynı şekilde kolaylıkla yükleyip indirip indirebiliyoruz. Yerine göre işte kanatları açılıyor. İki yanda kol destekleri tamamen yana açılarak eğer daha iri yapılı bir hasta varsa, obez bir hasta varsa onu da rahatlıkla alabiliyoruz buna. Bunun dışında ayrıca çok obez hastalar varsa onlar için ayrı ambulanslar var tekrar. Temelde iki koltuğumuz var. Bir yandaki koltuk bu üç şekilde bir tamamen 90 derece hastaya dönüyor. Bir tamamen öne doğru seyahat anında kullandığımız, bir de 45 derece şeklinde ayarlıyoruz. Yani hastaya çeşitli girişimler yaparken veya konuşmak istediğimizde. Bir diğeri de bizde doktor sandalyesi dediğimiz, burada işte paramedik koltuğu, kaptan koltuğu denilen koltuk. İki personel burada çalışıp görevini yapabiliyor. Bir görev istasyonumuz var. Burada hasta varken defibrilatörü buraya monte ediyorum. Aynı zamanda hastaya uygulanacak çeşitli ilaçlar, damar yolu girişimleri, iğne atık kutuları, tıbbi atık kutularımızın hepsi burada. Güzel bir tasarım, güzel bir çalışma şekli ve işimizi çok kolaylaştırıyor. Aynı zamanda dokümantasyonu da bununla yapabiliyorum. Eldivenlerimiz burada. Raflarımız ve acil müdahale çantalarımız yine bu bölmede yer alıyor. Ambulans dışından erişiliyor ve olay yerine geldiğimizde arka kapıyı açtığımızda sedyemizi ve ihtiyacımız olan çantayı, işte pediatrik, yetişkin çanta, portatif oksijenimiz, defibrilatörümüzü hepsini buradan alabiliyoruz. Birkaç başka malzememiz daha burada.
Kemerler, sırt tahtası için sabitleme kemerleri, işte boyun yastıkları, blokları. Aynı zamanda işte pelvik kemer, pelvis travması olan hastalarda kullandığımız kemer malzemeler burada. İşte yangın tüpümüz, dezenfektanlarımız var. Kabinlerimiz yine her biri numaralı, her biri etiketli, her biri standart. Burada göreve geldiğimiz zaman sabah veya akşam mesaiye geldiğimizde o mesai için, o nöbet için bize ayrılan ambulansı kullanıyoruz. Dolayısıyla sabit bir ambulansımız yok. Her geldiğimizde farklı bir ambulansta çalışabiliriz. Lojistik birimi bunu belirliyor. Ancak güzel olan şey bütün ambulansların bütün çekmeceleri standart şekilde tasarlanmış ve doldurulmuş durumda. Yani her çekmecede aynı malzemeyi buluyoruz. Aynı sayıda, aynı miktarda. Bunlar etiketli üzerlerinde. Etiketler mühür diyebilirim. İhtiyacımız olduğu zaman o mührü koparıp malzememizi kullanıyoruz. Görev bittikten sonra tekrar yerine koyma zamanı geldiğinde malzemeleri yerine koyup tekrar mühürlüyoruz. Mühürler kullanılmasın, dokunulmasın diye değil, ancak ekipler arasındaki haberleşme için. Yani ben mühürlü gördüğüm zaman bütün çekmeceleri biliyorum ki tam stoklu ve istenilen sayı kadar malzeme var. Hiçbir eksiği yok. Mühürlerin farklı renkleri var. Mavi mühürler lojistik biriminin işte depoladığı, kontrol ettiği, stoğunu tuttuğu çekmeceler. Yeşil mühürler bizim kendimizin kullandığı, bir de kırmızı mühürler eğer bir malzeme kullanırsam ancak yerine koyamamışsam, bitmişse o zaman kırmızı mühür koyuyorum. Onu lojistik ve de benden sonra gelen ekip biliyor ki o çekmecede bir eksik malzeme var. Ona göre hareket ediyorlar. Tüm mühürlerin üzerinde çekmecenin içerisindeki malzemelerin son kullanım tarihlerinden en yakın olanı yazıyor. Yani baktığımda ben işte Aralık 2020, Ocak 2021 gibi bir tarih görüyorsam biliyorum ki o çekmecede bir malzeme 1 ay, 2 ay, 3 ay sonra son kullanımı gelecek ve onun için tekrar değiştirmem gerekebilecek. Arka kapıda yine malzemelerimiz var. Saat önemli çünkü yaptığımız bütün girişimlerin, müdahalelerin saatlerini kaydetmemiz gerekiyor sisteme. İşte damar yolu açtıysan saat kaçta açtın damar yolunu, ilaç uyguladıysan saat kaçta uyguladın, boyunluk atel taktıysan saat kaçta taktın bunları. Onların hepsini not edebilmek için mutlaka ambulansta bir saatimiz yine bulunuyor.
Hastanelerle iletişimimizde telsiz kullanıyoruz. Burada telefon gibi görünen bir cihaz aslında telsiz, bas konuş sistemi var. Doğrudan hastanenin acil servisiyle bağlantımızı bundan sağlıyoruz. Hastaneye ulaşmaya 5 dakika, 7 dakika, 10 dakika kala buradan ilk bağlantıyı temas kurup hastanın durumunu, bulduğumuz halindeki durumunu, sorunlarını, yaptığımız girişimleri, girişimlere verdiği yanıtı ve tahmini varış süremizi, vital bulgularını, bunları bildiriyoruz. Hızlı bir rapor halinde 30 saniye ile 60 saniye sürüyor. Ve hastane ona göre hastayı hangi birime alacağına karar veriyor. Yani resüsitasyon odasına mı alacak, efendim gözlem odasına mı alacak veya bazen doğrudan triyaja alıyor. Yani çok hafif bir hastaysa hastaneye geldiğinde tekerlekli sandalyeyle triyaja geçiyor. Hepsi bizim verdiğimiz bilgilere göre, parametrelere göre, vital bulguları, sağlık durumu, koşullarına göre onlar hemen hızlı bir triyaj yapıp bize telsizde hemen bilgi veriyorlar. Şu numaralı odaya alacağız diye. Ve geldiğimiz zaman o oda hazır oluyor. O yatak, o sedye hazır oluyor hasta için ve bu haberleşmemizi yapıyoruz. İşte çeşitli ışık kontrollerimiz var. Tavan lambalarını kontrol edebiliyoruz. Dolap çekmeceleri aydınlatabiliyoruz. Akşamları bazen hangi malzemeyi nerede bulacağım görünmeyebilir. Onun için bu şekilde aydınlatabilirim. İçerinin havalandırma sistemini hem buradan aydınlatabiliyorum. Eğer bu koltukta oturuyorsam veya diğer koltukta oturuyorsam o yönden yine aydınlatmasını yapabiliyorum. İki tane oksijen sistemimiz var. İhtiyaca göre kullandığımız tek hasta taşıyoruz ama oksijen portlarından bir tanesini bazen mekanik ventilatör hastaları oluyor. Ana oksijeni lenden bir tanesini hemen ayarlayıp adaptörlerle mekanik ventilatöre bağlayabiliyoruz. Sabit aspirasyon sistemimiz burada. Bunun dışında diğer havalandırma detayları, kemerler, diğer malzemeler de var. Bunları şimdi size gezerek göstereceğim tek tek.